Abi bunu veremem. Bunu daha yeni aldım adamdan.
Ya ver lan. Senin göstereyim lan. Bir kız senin gel gel. Gel.
Belki şöyle
Helikopter ya.
Lan gerizekalı kaldı.
Geri zekalı kaldı amına koyayım.
Tişört kaçtan yapıyorduk çıpla? Tişörtü on beşe getiriyoruz. Gövde kaç?
Gövdede işte kendi.
Bana pek mantıklı gelmedi.
Bu helikopter ne yapıyor?
Tamam Kaikii abi.
Tatakae. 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 Geri zekalı.
Mal herif ya.
Harbi mal ya.
Kara kara gözlerin yere değsin dizlerin.
Akşam bize gel.
Akşam bize gel de yarak görsün gözlerin.
Geldim.
Sen bu işin Gucci Prada'sı olmuşsun amına koyayım ya.
Havada uçan bir polis falan var amına koyayım.
Kanka geleyim mi sana yardıma Kaikii?
Hayır.
Karşı atlamış.
Oha amına, merhabalar, merhaba merhaba.